Selam dostlar, ben Theoxa. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Mafia Definitive Edition'la karşınızdayım. Benim için çok önemli yeri olan bir oyun bu. Tabii ki kanala uzun bir süre ara verdim. Bunun farklı sebepleri vardı. Tabii ki bunları da burada açıklayacak değilim. Ama geç olsun güç olmasın güzel bir seriye başlıyoruz. Başlamadan önce like atmayı ve eğer abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız sevinirim. İlk bölümlerde her zaman bu şey oluyor ya, Assassin's Creed'de falan olmuştu. İlk bölümler böyle 45-50 dakika falan sürüyor. Bunda da aynı şeyi görecek miyiz onu merak ediyorum. Atmosferi falan çok güzel bu oyunun. Yani ben baya baya beğeniyorum bu oyunu. Tabii ki eski bir oyun. Benim çocukluğumda çıkmıştı aslında bu oyun. Millet GTA 3 oynarken ben bunu oynuyordum. İnanılmaz kötü grafikleri vardı. Sonralarda bir daha oynadım bu oyunu ben. Lakin çok hatırlamıyorum oyunun muhabbetini. Nasıl bir muhabbet vardı, neler yapıyorduk, ne işler yapıyorduk. Genel olarak hatırladığım böyle bir vurdulu kırdılı bir oyun. Silahlar, cartlar, curtlar patlayacak ve siz de benim burada inanılmaz nişancılığımla karşı karşıya kalacaksınız. Abi şu atmosfere baksana. Rolleri aşağıda yazıyor. Vincenzo rolünde bir adam. O rolde başka biri falan filan. Yüksek ihtimalle bu seslendirenlerdir diye düşünüyorum. Ama o zamanların atmosferini çok güzel şekilde yansıttığını düşünüyorum bu oyunun. Hani cidden o dönemde yaşamış gibi hissediyorsunuz. Araba kullanması ayrı dert. Hele benim hatırladığım bir görev var ki ben çocukken böyle ana avrat soy sop sövdüğüm bir bölümdü. Abi geçemiyorsun. Bak ciddi çok zordu. Ama burada birazcık kolaylaştırdıklarını hatırlıyorum. Ama benim oynadığımda bayağı böyle inanılmaz zor bir görevdi. Bu Vice City'de helikopter görevi var ya, onunla aynı zorlukta, hatta belki ondan daha zor olabilir. Bilmiyorum. Adamımız bu. Tommy.
Angelo. Detective Norman.
Bir kafede date'teler şu anda.
You alone.
Self-respecting badges coming in here unless
Bu Norman denilen adam
What can I get you?
Ah, just thanks.
dedektif. Bu da bizim adam.
Dip your beak.
No, thanks.
Suit yourself.
Ne olacak burada şu anda?
Oh, said on the phone you might have a
Telefonda bana bir teklifin olabileceğini söylemiştin.
for me. Well, if you're looking to set up a gravy train, you called the wrong cop. I'm not looking for any associates.
Good. Because I'm on the nut. Can't even pay for the coffee. But I got plenty to trade.
Adam parasız kalmış.
Let's hear it.
Ben onu anladım şu anda.
3 years. Cut my teeth in Empire Bay.
Well, they handed you the Morello case. Right out of the gate.
Ben bu Norman denilen adama güvenmedim bu arada.
That's what the paper says,
Çünkü şu tipe baksana birader.
You.
Bunları bilerek mi böyle yapıyorlar? Bilerek mi böyle modelliyorlar?
Be pretty cold by now.
Yüksek ihtimalle böyle bir kasti böyle bir
Or you got my form of
Yeah, I might have something.
modelleme olayı var.
And what's
Adama baktım bak şu anda donum gitti yani.
money, some sort of unity.
Adama bakınca donum gitti.
None of that. I got people I need to protect.
Ah, families. Always the Achilles heel, ain't it? So who you got? A sick ma or a wife and a litter of kids?
Evet, bu bölüm de uzun olacak.
And no one else can guard.
Şu anda bunu çözebiliyorum.
I wouldn't be here otherwise.
Kaç dakika oldu bilmiyorum ama
See that? Pa always if he's going to survive.
daha bak oyuna başlayamadım. Hikayesi olduğu için ben bu hikayeyi bozmak istemiyorum.
Well,
Takdir edersiniz ki bazı oyunlar hikayesi yüzünden oynanır.
the world, the way round.
Onun için pek bozmak istemiyorum.
No surprise there.
Buraları sinematiği geçme seçeneğim vardır diye düşünüyorum.
Your family, not until I hear what you're trading. So, are you talking? Or are you just killing time before they come for you?
You think I'm on the run?
<laughs> Oh, I know it, Tommy. <laughs> Jesus, look at you. Surely gassed. You haven't slept for days. And your neck's got to be aching from all that looking over your shoulder you're doing. No, the way I figure it is you got someone powerful trailing in.
Ya ne artistlik yapıyorsun kardeşim, tamam dedektifsin, her şeyi biliyor olabilirsin.
Pick up
Boş yapıp durma haydi.
and you work out that without me.
Hikayeye geçelim haydi. Hızlı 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 hızlı. Burada araba kullanması falan da işkence bu arada.
Stick around, you tell me your story.
Yani bu işkenceyi nerede çekmiştim başka?
Maybe you got a shot at living long enough to walk that down the aisle.
GTA 4'te bunu çok fazla hissettim. Ama zannımca bu GTA'dan daha zor bir sürüş mekaniğine sahip.
Either way, looks like I'm buying coffee.
Yanlış hatırlamıyorsam öyle bir durum vardı. İkinci oyunumda da aynı şekilde. Benim için zaten Mafia 1 ve 2 var.
And until it's
Onun <laughs> haricindekiler yok. Bunun da sebebini Mafya oynayan arkadaşlar bileceklerdir.
get handed a heap of anniversary day.
Anlayabileceklerdir beni.
I was a cab driver back in 30.
Reddedemeyeceğim bir teklif. 1930. Abi 1930'da bu kadar çok yüksek yerler var mıydı ki acaba?
Nights, because the money was tight.
Baksana gökdelen dikmişler.
It was at the end of one of those shifts when I first met Paulie and Sam.
Bizim dayı taksici. O anlatan. Olayı ben söyleyeyim. Bizim bu adam birilerine ifşalıyor gibi bir durum var. Spoiler vermeyeyim. Benim çok sevdiğim bir seri olduğu için en azından hikayesini biliyorum. Buradaki karakterlerin ne olduğunu, kim olduğunu bilebiliyorum.
Get up, Paulie! There's a taxi here! We'll be okay!
Başladık.
Move it!
Geldik şimdi bak bak. Evet. Taksi lazımdır ağabey. Hadi bakalım.
Where to?
Gel lan gel. Hazırım.
Fast!
Yürü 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 yürü.
I got a gun pointed at you.
Hızlı ol.
They catch up, we're dead.
Tamam hadi yapıyoruz hadi.
Get the fuck away.
Yapıyoruz.
I don't want any trouble.
Well, you got trouble. Drive. How the hell they know we'd be there?
Oğlum nasıl yanlıyor lan? İyi yanlıyor aslında ha.
You just gotta lose them. How many cars we got following?
Peşimizde kaç araba var? Oğlum ne yapacağız lan?
But there might be more.
Oğlum yol kapatmışlar.
Hold tight. I'm gonna try something.
Ne oldu? Burada sinematiğe giriyor.
Those guys.
You don't get to ask questions.
Tamam anladım. Burası atlatma yeri.
Get over the river. Take the Giuliani Bridge.
Oh, okay.
Köprüyü geçmemiz lazım diyor.
Leg okay up there? Hurts like hell. When we're back, I'll wake up the doc. I don't know. It might be okay.
Biz bunları polisten kaçırıyoruz. Yani bizim burnumuzun boka bulandığı yer burası birader.
Hey, I see you listening, cabby.
All I'm doing is taking you guys where you want to go.
Ben size net olarak söyleyebilirim. Burnumuzun boka bulandığı yer burası. Bakalım ya, hayırlısı yani. Bazen diyecek laf bulamıyorum.
Okay, we're at the river. Where am I taking you once we're over the bridge?
I'm getting tired of the questions.
Oğlum bana yer söylemezseniz ben sizi nereye bırakacağım gerizekalılar. Oğlum salak mı lan bunlar? Ya bir an önce şu
Ah, shit!
şeyi istiyorum birader. Hani nasıl? Bir dakika, hayır hayır hayır. Tamam.
I know some shortcuts that'll slow them down.
Bir an önce aslında istediğim şey basit. Bir an önce istediğim şey şu. Hani dur bir dakika şuradan geçeyim ha. Bir an önce çatışmalar falan başlasın ki benim nasıl bir nişancı olduğumu görün istiyorum.
I lost him, didn't I?
Not all of them!
Lan oğlum çok kötü lan.
These guys really don't like you.
İnanılmaz kötü ha.
Sometimes business partners collide.
Size anlatamıyorum yani.
It happens.
Çok zor böyle kullanılması.
Yapping, Paulie.
Haritaya gerek yok kardeşim, biz buluruz merak etme.
Chance of him not seeing the same.
Şimdi şuradan sola doğru döneceğim.
I ain't heard a thing, fellas.
Çarpma falan diyor da ben çarpmayacağım kardeşim. Niye? Oh, dur lan dur lan dur lan dur. Ananı sattım. Ya oğlum kamatın çocuğu. Kanka burayı yapamadık. Burayı yapamadık. Burayı yapamadık. Bura gitti birader. Burayı kullanması zor. Çok kullanması zor bir şey.
These gorillas!
Yani bak bak. Görüyor musun? Bak direkt göt atıyor. Şey gibi bu. Neyse söylemeyeceğim çünkü gelir dava açarlar. Belli mi olur oğlum, manyak bunlara. Hepsi manyaktır. Bak şimdi dönüşü izle. Dönüşü izle. Bak dur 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 dur. Dur dur. Dur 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 dur. Vurma vurma vurma. Vurma. Lan dur. Lan oğlum siz benden nasıl daha iyi kullanabiliyorsunuz bu? Şerefsiz pezevenkler. Sal lan beni. Sal. Allah Allah. Bak orada ben nasıl döndüm? Ben nasıl döndüm?
They must have said, we're not gonna last long unless we're back on our own turf.
Gördünüz mü orada dönüşümü? Bence mükemmel dön.
Back to the neighborhood.
Mükemmel döndüm. Bir tane daha geliyor herhalde. Geliyor mu? Ha gelmiyormuş. Tamam. Kolaydı, basitti. Sıkıntı yok. Benim gibi bir usta şoför bunların... Hayır. Ya, hayır hayır. Polis değildir değil mi bu? Sal beni sal. Sal. Sal, bulaşma bana. Dönüyor mu o, ne yapıyor?
Bridge, cabby, fast!
Abi dönüyor dönüyor. Bu salak dur sıkmasana oğlum. Gerizekalı mısın sen? Sıkma şu adamlara.
The bridge is up, ain't it?
Yeah.
Köprü açık mı diyor.
We can make it.
What the hell are we doing?
Köprü açık değil birader.
Just sit tight and pray.
Bunlar bir şey yapmadılar.
Never done that before. Me neither. Okay, so Little Italy.
Hadi bir konum verin konum. Heh.
Now. Your night's not over.
Hayır o değil. Olan bizim araba yolda ha.
You think he squeals?
Şuna bak. Araba gitti.
Yeah, you zip it tight. We talk it through back at the bar.
Ama iyi kullandım arabayı bence. İyiydik iyiydik iyiydik. Sıkıntı yok. Geliyor bak bak dönüşü izle şimdi, bak dönüşü izle. Vurduk. Freni bastık. Hızlı dön.
Okay, we're close.
Tamam o vuruşumu saymazsanız bence güzel döndüm.
Pull over in front of that bar.
Salieri's place.
Yeah, that's the one.
Salieri'nin yeri.
Wait here.
What for?
Bunlar da sıkıntı.
You want a little something from the Don or not?
Abi bunlar da bayağı bir sinek gibi duruyorlar. Niye böyleler? Yak bir cuara kardeşim, boşver. Olur bunlar.
An itibariyle burnumuz boka battı. Bak mafyalar burada. Oyunun adı da Mafya. Yani burada benim karpuzcu olmamı beklemiyordunuz herhalde. Veya ne diyeyim, başka bir şey olmamı beklemiyordunuz herhalde burada. Mafya olacağız tabii ki de.
Compensation for your services. Any damage to your car. Makes us square.
Bu ne yapıyor? Yani orada silah gibi bir şey mi var oğlum? Sen taksicisin lan, kendine gel.
Good. Don Salieri wants you to know that he's very grateful.
Don Salieri.
So if you ever need anything, maybe a loan or some honest work, don't hesitate to ask.
Bunun adı Sam.
Forget a scratch.
Ötekinin adı neydi lan?
Yeah, okay, thanks.
Onu hatırlamadım bak. Hatırlayamadım hatta.
One more thing. This matter stays between us. Anyone asks where you got that money, you won it at poker.
Bize akıl veriyor.
The scratches on your car,
Bu kadar parayı nasıl kazandığını sorarlarsa kumar oynadığını söyle.
swerved.
Arabandaki çiziklere gelirsek de diyor yaşlı kadına vurmamak için sağa sola vurdum dedi. Şimdi kanka çok basit bir soru soracağım sana. Kurşun iziyle sağa sola vurmanın nasıl bir bağlantısı var? Neyse bana ne kardeşim, bana ne. Ben böyle şeyleri düşünmemem lazım.
I could have had a heart attack. Enough to fix the cab. Nearly enough to buy a new one. I thought about what Sam said about work.
İşte böyle olacaksın.
I wasn't interested.
Para oldu muydu?
Money was good, sure, but I didn't want to get in with criminals.
Paraya şerefini satacaksın. Bu alemde böyledir.
Better to be than rich and dead.
Para varsa şerefini bırak kardeşim kenara.
So right there.
Onu bir şekil alırsın gerisin geri. Sıkıntı yok. Sevdim seni, akıllı adamsın. Bölüm tamamlandı. Ben bir bölüm daha gitmek istiyorum. Kısa bir seri olur mu diye düşünmüyor değilim.
After that night with Salieri's guys, I was going to work as soon as I could.
Ama devam edeceğim. Bu bölüm de bitsin.
But it felt different.
Sonra bölümü kapatayım diye düşünüyorum.
You got a lot of time with your thoughts when you're a cabbie.
Yani şu anda 20 dakika falan olmuştur diye düşünüyorum.
Those thoughts.
You there, driver?
Galiba.
Yes, ma'am.
Are you driving or loitering?
Driving, ma'am. Always driving.
Cidden taksicilik yapacağız herhalde. E, arabaya bin. Normalde her yerde F'dir bu. Niye?
So where to?
St. Michael's Church, directly.
Kiliseye götüreceğiz abla. Ölüm zamanı yaklaştığı için dua etmeye gidecek.
I always drive carefully.
Sağa sola bakmaya gerek yok kardeşim.
Then you'd be the first.
Ben taksiciyim. Sıkıntı yok. Hız sınırlayıcıya da gerek yok. Burada ceza yazıyorlar mıydı? Ben öyle bir şey hatırlıyorum. Gerçi ben o kadar çok zor modda açmadım. Burada normalde kırmızı ışıktan geçtiniz diyelim.
What sort of driver are you?
Arkanızdan ceza geliyor.
Turn that racket off. I can't hear myself think.
Ablacığım kafan iyi midir senin ya? Kafan iyi mi kardeşim senin? Allah Allah.
So, church.
Dur polis, polis saldırım. Polis.
It's Sunday already.
Eyes on the road, please.
Kardeşim ben Ankara şoförüyüm. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ne oldu buraya? Ne oldu? Buraya ne oldu?
The right! For heaven's sake, drive on the right!
Düdük nasıldı? Düdük neydi lan bunda? Düdüğü bulmam lazım bir dakika. F mi lan? Yo. Düdüğü bulamadım.
Stop there, by the park.
Ablacım ağzına tükürürüm bak. Ağzına sıçtım karısı.
Here you go.
Çık git.
St. Michael's.
Hadi yürü git.
That'll be 30 cents.
The only tip I give you is to stop smoking in your vehicle.
30 sent.
I felt like I was sitting in an ashtray.
Sure. Whatever you say.
Bu yaşlılar deli kardeşim. Bunlara bulaşmayın. Şuna bak. Bana akıl veriyormuş sözde.
Italians are all the same.
Bir de faşist. Bu İtalyanların hepsi aynı diyor.
Better find a new fare.
Oğlum bu nasıl bir görev lan? Başka bir yolcu bul diyor. Şimdi durun bakalım. Ha, dur. Şimdi kardeşim. Bu taraf aydınlık yol. Bu taraf karanlık. Siz her zaman aydınlık yoldan gidersiniz. Ama ben karanlık yoldan giderim. Sıkıntı yok kardeşim, devam et. Buradan gidelim. Ne oldu? Oğlum kilisenin etrafında dolandırdı beni. Neyse bir şey görünüyor. Şuna gideyim bakalım o beyaz yere. Hiç dönüp gitmeye gerek yok. Şuradan alalım. Bin lan. Bin. Seni bekliyoruz, bin.
Art gallery.
Taksiciyiz.
Get me there quick. Sure.
Sanat galerisi diyor.
Think I can do.
Sıfır çizilmiyor mu lan bununla?
Taking some time out.
What's it to you?
Not much. Just
Sıfır çizilmiyormuş. Onu denedim de.
I'm paying you to drive, so do that.
Olmadı. Şu kornayı bulmam lazım benim ya.
Look at 'em out there. The problem with this downturn is that it's made people lazy, giving them an excuse.
The work's not out there, pal.
Şeylerden, ayarlardan baksam mı ki kontrolden?
You just have to find it.
I get it. You're a busy guy.
Bak bunların ne güzel çalıyor kanka. Benim de çalsa ya.
I saw this crapshoot depression coming before it crashed.
Ben magandalık yapmak istiyorum kardeşim.
So yeah, I get to be busy.
Bir dakikada süre vermiş.
Every day's gonna be looking at old paintings.
Allah'ım ya Rabbim.
I have a business meeting to make.
Kafayı yiyeceğim vallahi bak.
Not that it's anything to do with you.
Oğlum altımdaki araba o kadar iyi bir araba değil.
You ever find a real job, maybe you'll understand.
Karşı tarafa geçiyoruz şu anda.
Till then, drive and quit bothering me.
Neyse benim için önemli değil.
I get you.
Her türlü götürürüm oraya da. Niye böyle bir dakika falan saydırıyor bana? Kornayı bulamadım hala. Hatırlamıyorum da korna hangisiydi. Ha, şu radyoyu da kapat ya. Allah Allah. Hiç böyle bir şeye de benzemiyor anasını satayım. Bir şeye benzerse tamam diyeceğim. Bir dakika yavaş gidelim şurada. Sola sinyal verdim. Hemen. Şu polis bey çekilir misiniz? Ay, dur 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 dur. Ay Allah vallahi vursaydım var ya kesin. Kesin sıkıntı yaratırlardı bak kesin. Ondan sonra bir de bunlarla uğraşırdık. Neyse geldik abicim. Hadi git. Oğlum gitsene.
Thanks, pal. Here's 50 cents.
Allah Allah.
Don't spend it all at once.
I'll try not to.
Oğlum 50 sent dedi. Polis bey ne yapıyorsunuz?
New fare today's been a son of a bitch.
Bence de. Bak bence de ben de katılıyorum şu anda sana.
I am
Ben de katılıyorum sana şu anda. Polis de az önce geldi vurdu. Bu polislere kuralları işlemiyor mu kardeşim? Gel. Gel. Bir başka çocuğu daha gel bakayım. Bu bölüm taksicilik yaptık birader.
Oh boy, you look like shit.
I've been working since 5. What's your excuse?
Polis bey yürüsenize.
Booze.
Figures. Where are we going?
Little Italy, 21st Street.
Okay.
Little Italy diyor.
If I don't tell the cops about the limit rent, don't tell them when I break the limit.
Little Italia diyor. Küçük İtalya diyor. Ananı satayım yine gidiyoruz bak. Birader boka gidiyoruz yine farkında mısınız?
Deal. Got any good fares
Yeah, some. But never enough of them.
Ciddi söylüyorum bak şu anda bildiğiniz şey gibiyim böyle burnuna
Got the money since the market tanked and all went to shit, I guess.
şey takılan neydi lan o?
Only reason I got you taking I'm
Halka takılan ayılar var ya. Onlar gibi hissediyorum şu anda. Yani belaya gidiyorum şu anda, onu söyleyeyim size. Hissediyorum.
Cops fellas.
Little Italy'ye götürmüştük bunları da.
They're only after the people moving it and selling it.
Söyleyemiyorum da adını. İtalyanların olduğu yere götürüyoruz yani.
Yeah, but I've seen him go after guys for less.
Neyse burnumuz boka batacak yine.
If they think they can shake something out of you, they will use
Sağlık olsun. Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok.
This city's corrupt as all hell.
Sure is.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Bir tane düzgün adam yok. Bak bir tane. Abicim ışık yok bir şey yok. Ne duruyorsun gerizekalı? Sen ne yapıyorsun? Bu da durak yok.
Nearly there.
Bu da duruyor.
Up here on the corner, please. Hey, my cousin has a coffee stand around the corner.
Hadi git. Yürü git.
Tell him Lucio sent you. Take a break, huh?
Kahve ısmarlıyor. Para versen oğlum.
I might just do that.
Para verdin bize. Gitme. Kahve içmeye gitme kanka. Kanka kahve içmeye gitme bak sakın diyorum. Vallahi bak burnumuz boka batacak bir daha. Yarrağı yedik. Yemin ediyorum yarrağı yedik ya.
How you doing, Paul? You remember me? Yeah?
Ne oluyor oğlum? Kim bu ya? Kimsiniz oğlum siz?
Huh? Mr. Morello's a little bent. Shouldn't go helping Salieri's goons, huh? I'm gonna have to give you a beating. Just so you always remember who runs this town.
Ne alaka oğlum? Adam taksici lan.
Make much walking for a while.
Oğlum siz avel misiniz? Gerizekalılar. Kaç. Ne yapıyoruz? Kaçıyoruz mu?
This guy, I didn't think he'd make it far.
Kaçalım hadi.
Let's get him.
Kaçıyoruz herhalde. Çünkü iki tane adama karşı biz bir şey yapamayız. Ne oluyor oğlum? Nereye gidiyoruz ya? Of. Yürü hızlı ol. Yürü hızlı ol. Aa, vurdu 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 vurdu. Salieri yürü. Salieri oğlum siz, ağzına tükürdüklerim siz. Çekilin lan. Çık çık kış. Geliyor hala peşimizden. Pezevengin çocuğu. Hızlı hızlı hızlı. Oğlum ben eski assassinlerden kim kal? Oğlum nereye gideceğiz? Nereye? Lan nereye atladın? Gerizekalı. Kanka bu zor. Adam suikastçı değil kardeşim, ne yapalım?
Yes.
Herifin ağzına tükürdüler. Yine bunlar kurtaracak herhalde bizi.
How you doing, kid? Dino, Lou. You got business with the Don?
Nah, we're just trying to talk to that cabbie over there, that's all.
That right.
Yeah.
Well, this here's the Don's favorite.
Ağzımıza sıçtılar, ağzımıza. Bir şey yapsanız oğlum, vursanız alan şunları.
So anything you got to say to him, you can say to me.
Vurun oğlum şunları.
Well, tell you something, pal, we ain't leaving empty-handed, that's for sure.
Kim bunlar? Hayırdır?
Well, then maybe you ain't leaving at all.
Vurdun mu? Öldürdün mü?
Okay, then.
Oğlum ikiniz de yazdım.
See you boys around.
Ulan şu eşek yalamış gibi olanı birine benzetiyorum da.
Go, Lou.
Kestiremedim.
Least we could do. Come on, let's go say hi to the Don.
Don Salieri?
Yeah. He's gonna want to hear about this.
Evet. Şey gibi. Biz şu anda Ezel'iz. Şu anda girdiğimiz adam da dayı. Nasıl Ezel dayıyla tanıştıktan sonra burnu boktan çıkmadı, bizim de boktan çıkmayacak. Bak şimdi iyi izleyin. Bundan sonrasını iyi izleyin kardeşim. Ne güzel ben taksicilik yapacaktım. Neyse. Bölüm buraya kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kendinizi üzmeyin. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Esen kalın efendim.